En organiğinden sevgili takipçilerim, şahane bir şey hazırladık size gene bir program. Bayağı dolu dolu. Evde oturmaktan bu Covid-19 yüzünden içimdeki domestik fışkırdı dışarıya. Sizler için yemek bile yaptım yani. Tarifledim ve de yaptım. Çok önemli bir durum bu. Her zaman yaptığım bir şey değil. Arkadaşlarım da çok sevdiği Bello diye bir yemek vardır benim yaptığım. Hatta bir dönem canlı yayında İbrahim Tatlıses'le bayağı bir kapışmıştık bu Bello yüzünden. O hayır onun adı yumurtalı diyordu. Ben hayır Bello diyordum. Ama hakikaten güzel yapıyorum yani şimdi. Tadından yenmez. Sonrasında işte kirpik botoksuna götüreceğim sizi normal. Botoksa ve Scarlett'e götüreceğim. Nasıl şeyler olduklarını öğreneceksiniz. Arada küçük böyle minik başka bir sürprizlerim, dokunuşlarım olacak sizler için. Efendime söyleyeyim, sonra bir televizyon programına katıldım. Çok eğlendim. Bakın orada kimler var. Dolu dolu. Evet, bugün bello yapıyorum. İnce bulgurlarımı, yani köftelik bulgurumu boşalttım. Daha önceden hazırlamış olduğum işte nane, maydanoz, salatalık, salatalık yok, salata, marul gibi bir şey yani. Taze soğanlarım falan da bunun içinde. Burada da filizlenmesini beklediğim <laughs> avokado çekirdeklerim var. Artık kısmet. Evet, şimdi bunu böyle hazırladım. Bekliyorum ki suyum ısınsın diye. Evet, yani hem kariyer yaparım hem yemek yaparım. Bello'nun devamını anlatıyorum. Efendim, sıcak suyumuzu böyle nasıl böyle gezdiriyoruz üstünde. Bir kısır yapar edasındayız aslında gördüğünüz gibi. Şöyle nasıl böyle yani iyice onları şişsinler diye. Üzerini de kapatıyoruz şimdi bir şundan mesela. Diğer önlüğümle şöyle bir kapatacağız üstünü ki buhar yapsın ve kendi buharında şişsinler diye, şişsinler. Evet, şimdi bulgurumuza bakıyoruz ne olmuş. Dananana. Bir saniye. Bayağı bir şişmiş gördüğünüz gibi. Şimdi bu şişmiş bulgurumuzun içine aldığı kadar en sevdiğim şey salça koyuyoruz. Evet.
Şöyle. Böyle. Bol bol. Ne kadar bol koyarsanız salçayı o kadar lezzetli olur. İşte bu tamamen tabii benim kendi el ölçümle ilgili bir şey. Ben bunu öğrendiğimde böyle değildi ama ağız tadıma göre değiştire değiştire bu noktaya geldi. Ben size kendi tarifime göre olanı şu anda anlatıyorum. Evet. Şimdi bunu böyle iyicene bir bulgura yedireceğiz. Kendime göre bir takım karışımlarla, yani içine salça koydum. Birazcık acı biber salçası koydum. Biraz nar ekşisi döküyorum. Bunlar orijinalinde yok galiba, ben yapıyorum. Birazcık daha içine kuru nane katmak istiyorum bu arada. Çok seviyorum naneyi çünkü ben. Kırmızı biber, pul biber. Şöyle döküyorum. Ondan sonracıma söyleyeyim. Bir lokmacık Himalaya koyuyorum ama yerli Himalaya değil. Bunun lezzeti de çok önemli. Onun dışında bir lokmacık orijinalinde gene yok benim bildiğim ama ben çok sevdiğim için sarımsak tozu ekliyorum. Bol bol. Bir de yurt dışından getirmiş olduğum kök bitkilerin köklerinden oluşan bir karışım bu. İçinde tuz da var. Onun için çok fazla tuz koymadan önce biraz bundan koyacağım. Ondan sonra tuzuna bakacağım. Böyle, böyle onu da koyuyorum. Tekrar karıştırıyorum şimdi. Karışımlarımız bitti, tadıyorum. Ne yapıyorum? Daha önceden burada hazırlamış olduğum malzemeyi içine döküyorum. Görüyor muyuz? Aman aman aman. Malzemesi çok oldu bunun. Bu kadar her zaman bu kadar çok olmaz ama dur bakalım ne olacak. Her defasında ayrı bir şey oluyor gerçi ama lezzet hep aynı. Evet, şimdi bunu yavaş yavaş bundan karıştırıyorum. Evet, karışımımız öbür tarafta hazır vaziyette bekliyor. O tamam artık. Şimdi burada ne yapacağız? Tabağımıza o belloyu aldıktan sonra, bunun adı bello. Belloyu aldıktan sonra onun üzerine yağda kırılmış, beyazları pişmiş yumurtayı servis ediyoruz. Yani onunla beraber servis ediyoruz. Gördüğünüz gibi şimdi burada bir margarinin neredeyse yarısı var. Açıyoruz altını.
Açtık. Ağır ateşte olması gerekiyor. Bu da çok fazla ağır galiba. Vazgeçtim, bu tarafa alıyorum. Bu çok ağır çünkü. Evet. Burada bunu eritiyoruz. Biraz eridikten sonra içine ben biraz daha sıvı yağ katacağım. Sonra da kişi başı 2 tane yumurta kıracağım içine. Biz bugün evde aşağı yukarı 1, 2, 3, 4, 5 kişi falanız. Yani ailemiz zaten evdeyiz, çıkamıyoruz biliyorsunuz. O yüzden ben bunları size evde çekiyorum. İşte annem, ablam, ben, 2 tane yardımcı kadınımız. Onun için 5 kişiyiz ve 5 kişilik yapıyorum. Dolayısıyla adam başı 2 tane olunca da 10 tane yumurta falan düşüyor ama ben daha az da koyabilirim duruma göre. Şimdi bunun erimesini bekliyoruz. Sonra da onu katacağız. Yağımız eridi. Üzerine bir lokmacık da margarinin üstüne birazcık da ötekinin adı neydi? Salat yağı koydum. Şimdi yumurtalarımı kırıyorum içine. Ben bunun beyazlarının iyice pişmesini çok seviyorum. İyice pişiriyorum. Başka türlü yapanlar da var. Mesela bunu çırpıyorlar ilk önce yumurtayı. Ondan sonra yağın içinde yapıyorlar. Ama hiç o zaman ne yağının anlamı kalıyor ne yumurtanın. Ben öyle sevmiyorum. Ben ilk öğrendiğim halini seviyorum böyle. Bunun ilk öğrendiğim hali de Adanalı bir arkadaşımızdan çıkmıştı açıkçası. Şimdi bunları böyle beyazlarını pişirip en son sarılarını patlatıyorum. Evet, yumurta işte tam istediğim gibi oldu ve yumurtanın hemen altını kapatıyorum. Daha fazla pişmesin diye. Çünkü bütün beyazları pişti, sarılarını da pişirdim. Şimdi sizler için tabii ilk denememi yapmak istiyorum ben. Gördüğünüz gibi burada malzememiz hazır. Şöyle onu bir güzel karıştırıyorum. Ondan sonra şöyle alıyorum. Şöyle böyle bir parçayı buraya bırakıyorum. Onu bir lokmacık böyle dağıtıyorum. Üzerine de şöyle. Nasıl böyle? İnanın hiç farkında değilim. Benim içime bildiğin Perran Kutman kaçmış ya. Vallahi Perran abla kusura bakma, inan farkında değildim. İzleyince anladım ben de. Şöyle koyuyorum, böyle çıkartıyorum. Aman Allah'ım. Yağından da alarak, suyundan da alarak. Ben çok fazla dağıtmadan üstünü bunu yayarak yemeyi seviyorum. İsterseniz siz karıştırabilirsiniz. Eğer ola ki eksik tuzu, biberi bir şey varsa onu da ilave edebilirsiniz. Ama ben böyle çok seviyorum ve sizler için bunu şöyle bir tadıyorum. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
İşte bunu yiyerek bu vücuda sahibim. Olay! Yani Yonca, yemeği yaptığın tahta kaşıkla bir lokmacık alır değil mi insan? Ne kadar zarifsin ya. Vallahi bütün suçlu bu. Suçlu bu. En başından beri sizlere hep söylüyorum. Şunu yaptırdım, bunu yaptırdım, oraya gittim, bu makineye girdim, öbür makineden çıktım. Bende yalan yok. Kullandığım her şeyi de memnun olduğum her şeyi de size paylaşmak istiyorum. İşte kirpik botoksu. Sevgili İrem şahane yapıyor kirpik botoksunu. Bir kere fazla rimel kullanmıyorum. Gerçi zaten normalde hiç makyaj yapmayan bir insanım ama en azından bir rimel sürüyordum. Artık onu bile sürmüyorum. Kirpik botoksu yaptırdığımdan beri. Birkaç evresi var. İşte biraz sonra seyredeceksiniz. Sırasıyla önce kıvrılıyor, ilaçlanıyor. Kıvrıldıktan sonra işte keratin yükleniyor. Keratin yüklendikten sonra boyanıyor falan filan, bir sürü uzun mesele ama sonuç mükemmel. Yani son yaptığın efsaneydi biliyorsun.
Süper.
Aynı onun gibi olmasını umut ediyorum. Hatta daha da iyi.
Her zaman.
Hakikaten efsaneydi. Acayip kıvrıldı, uzun sürdü. Bu bir de böyle iki gün duruyor bir gün. Ondan sonra yıkadıktan sonra daha da güzel oluyor.
Ve işte hafta 8 gün 19 kapısını aşındırdığım Avşar Kliniğe geldik sonuçta. Sevgili doktorlarım, Dilek Hanım, Yakup Avşar, hakikaten çok tatlı insanlar her şeyden öte. Muhakkak doktora güvenmek lazım diyorum bunu başından beri. Serkan Balta doktor, operatör doktor Serkan Balta için de biliyorsunuz karnımı yaptırmıştım ve buradaki güven, karşınızdaki doktora güven çok önemli. Aynı şekilde sevgili Dilek ve Yakup Avşar'a da güvenim sonsuz. Evet, uzun zamandan beri botoks için, işte bilimum gelen yeni aletler için, Scarlett için, her türlü bu kıvamdaki her türlü iş için onların kapısını aşındırıyorum. Buyurun izleyelim bakalım neler yaptırmışız. Botoks bir de şeyde var.
Sadece göz çevresi.
Yok ya, alnım.
Bakayım göz çevresine. Yum gözlerini iyice. Şurada hiç girmeyelim mi?
Tabii onu neden istemiyorum? Şunlar böyle kalıyor ya sonra olmuyor.
Tamam, tamam.
Onun için sadece bence alnıma.
Gel alın botoksu. Tamam, tamam sen.
O benim başımı ağrıtıyor zaten.
Peki sen nasıl istersen. Botoks. Koy başını. Çat kaşlarını lütfen.
Oha la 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 la.
Bitti, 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 bitti. Bir 532 bir tanesini verin.
Buyurun hocam.
Özel bir vitamin yapıyorum jawline'dan geçmek için. Çok teşekkür ederim sabrın için. Çok iyi gidiyor. Sen bu kadar mı özletir insan kendisini? Bu kadar mı özletir insan kendisini? Aramasak gelmek yok. Yonca gel, Yonca gel, Yonca gel ancak.
Daha fazla güzelleşmeyeyim diye.
Güzelleş. Türk kadını, dünya kadını güzel kadın görsün. Güçlü kadın görsün. Bitti.
Görüyorsunuz değil mi Dilek Hanım? Çat çut çat çut. Bir yandan beni konuşturuyor, lafa tutuyor. Bir yandan da botoksları yapıyor. İşte o vitaminleri, özel vitaminleri koyuyor suratıma. Ama inanın çok faydasını görüyorum. Siz orada canımın yanıyormuş gibi olduğuna bakmayın. Aslında eli hafif fakat benim biraz bazı zamanlarda kıymetli olabiliyor canım. Ama gerçekten o vitamin iğnelerinin çok faydası var. Bu kadar.
Bitti, bu kadar.
Aa, yaşasın.
Oo, müzik de başladı.
Bir 10 dakika açıyorum masaj yatağı.
10 dakika. Onu anlatalım burada şimdi ne oluyor?
Bu şu an su yatağı. Böyle yoğun işlemlerden sonra rahatlamanız için koyuyoruz.
Hem suya da hem de şey yapıyor.
Aynen suyla beraber masaj yapıyor. Alışveriş merkezlerindeki o koltuklar gibi.
Masaj yapıyor, evet.
Bir de şu an yüzünüze gelen kolajen ışığı var. Biraz daha cildi uyarıyor.
Oo.
Efendim sevgili Yonca Evcimik takipçileri, Avşar kızları Yonca'yı çok seviyorlar.
<laughs>
Hayırlı olsun, güzel yayınlar diliyoruz size.
O yapacağım o gün.
Çarşamba günü de Yonca'yı buraya getirin lütfen.
Evet, en başta söylemiştim. Ufak ufak arada sürprizlerim olacak size diye. İşte onlardan bir tanesi. Benim hazırladığım, ön sözünü yazdığım UNESCO'nun Hayvan Hakları Bildirgesi. Her sayfasını farklı ressamlar resmetti. Çok kıymetli benim için. Var olmak haktır ve bütün bu kitabın geliri, lütfen almadıysanız siz de kardeşlerinize, çocuklarınıza, herkese, birbirinize hediye olarak alabilirsiniz. Çünkü bu kitabın gelirinin tamamı, yani telif haklarının tamamı sokak hayvanlarına gidecek. Onun için benim için çok önemli. Var olmak haktır. Şimdi sizler için onun ön sözünü okudum. Buyurun dinleyin. Kitabımız bu. Çok önemli bir şey daha var. Kitabın tüm telifi yardıma muhtaç sokak hayvanlarının yararına kullanılacaktır. Yani bu kitabı satın aldığınız zaman tamamıyla sokaktaki ihtiyacı olan hayvanlar için kullanılacak geliri. Evet, şimdi ilk sayfasından, yani benim ön sözümle başlamak istiyorum sizlere. Her gün aç, susuz, hava koşullarına göre donma ya da sırılsıklam olma tedirginliğiyle sokaklarda geçiren hayvanlar ya da sırf tüylerinin rengi güzel diye avlanan veya insanları eğlendirmek için denizlerden, göklerden ve ormanlardan koparılıp havuzlarda, kafeslerde tutulan hayvanlar, bir öğün yemek için ateş çemberlerinin içinden geçmek zorunda bırakılan hayvanlar, sırf insanlar daha iyi kremler sürebilsin diye üzerlerinde deneyler yapılan hayvanlar, derisi, tüyleri, rengi için öldürülen, satılan hayvanlar, sokaklardan başını okşayıp sonra yanından geçip gittiğimiz sahipsiz hayvanlar. Oysa ki onların da yaşayan diğer tüm canlılar gibi düzgün muamele görmelerini sağlayan hakları var. Ancak hayvanların da hakları olduğunun kabul edilmesi ve bu hakların hukuken teminat altına alınması ne kadar önemli ise bireylerin, yani bizlerin bu konudaki farkındalığı koşulların değişmesini sağlayacak asıl etken olacaktır.
İşte bu sebeple UNESCO, yani Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü tarafından 1978 yılında ilan edilen Hayvan Hakları Evrensel Bildirgesi hepimiz için bir yol haritasıdır. Bu yol haritasını yaşama geçirebilmek ve herkes tarafından uygulanabilmesini sağlamak için ihtiyacımız olan tek şey kalbimizi açmamız ve sevgimizi onlarla paylaşmamız. İnanıyorum ki içimizdeki sevgi, vicdan, merhamet ve adalet duygusunu canlı tutabildiğimiz sürece yaşadığımız dünyada hepimiz için çok daha güzel bir yer haline gelecek. İmza Yonca Evcimik. O koskoca leğenin içindeki Bello'nun dibine vurursam olacağı buydu. Çağıra çağıra beni tabii ki nereye çağırdılar? Doya Doya programına. Çok eğlendik. Çok sevgili dostlarımla bir arada vakit geçirdim. Siz de eğleneceksiniz eminim. Sonuna kadar izleyin.
Dansçı arkadaşlarım Sündüz ve Sena'yı.
Betül Yonca Evcimik olarak geliyor.
Allah'ım.
Sana kaptırmam ben onu, 2 yıl kaç bölüm oldu, daha çok sürer bu dizi, hiç kaçırmam saatini. Onu ilk gördüğüm zaman bak bayıldım aman aman. Annem bu iş olur dedi, ruhumuz uydu tas tamam. Kızların hepsi peşinde, gözü yok ki hiçbirinde. Hem ona ben aboneyim, bütün biletler cebimde. Aboneyim abone, biletleri cebimde. Ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı. Aboneyim abone, biletleri cebimde. Ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı. Aboneyim abone, biletleri cebimde. Ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı. Aboneyim abone, biletleri cebimde. Ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı.
Evet, bir bölümün daha sonuna geldik ama tam bitmedi. Ne var biliyor musunuz? Benim çektiğim kamera arkaları. İzleyin, bayılacaksınız. Haftaya görüşmek üzere.
Zor bir dileme, yürümez bu iş böyle.
Sen geldin hep üstüne. Ağzından çıkanı duysun kulağım düştüm bu halde. Sen kendine gel, sen kendine kendine gel. Haddini bil, sen haddini haddini bil. Kendine gel, sen kendine kendine gel. Haddini bil, sen haddini haddini bil. Kendine gel, sen kendine kendine gel. Haddini bil, sen haddini haddini bil. Kendine gel, sen kendine kendine gel. Haddini bil, sen haddini haddini bil.